Bütün acılar. Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün köy binası 13 hesabımızı maxlayacağız. Yani geleneksel olarak yaptığımız bir şey, değişik bir şey değil. Her zaman buradan geliyoruz. Tüm işçiler mevcut seçeneğini görüp kurtuluyoruz. Bir sonraki güncellemeyi bekliyoruz. Bunu standart olarak yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar tabi yapmamız için de kralımızı 75 seviye yapacağız. Ayrıyeten araştırmada da 2 tane yükseltmemiz kalmış. Pardon, düzeltiyorum. 3 tane kalmış. Okçuya da 9 seviye gelmişti. Bunları halletmeye çalışacağız. Tabi bizim önceliğimiz araştırmadan ziyade kralımızı bitirmek ve araştırmada da muhtemelen bir tanesini basabiliriz. Belki dediğim gibi ikisini birden basarız. Şimdi kralı nasıl max yapacağız? Kral şu an 72 seviye. 3 seviye lazım arkadaşlar. 75 yapmamız için 3 seviye yükseltmemiz lazım. Bizim bir tane kara iksir rünümüz var. Kara iksir rünü. Evet, kara iksir rünümüz bir tane var. Ayrıyeten bir tane de burada var. 2 tane. Bir de depomuz dolu. 3 tane. Üstelik bir de madalyonumuz var. Kahraman çekiciyle de bitirebileceğiz. Kitabımız bir tane var arkadaşlar. Ben bir tane daha kitap alacağım 500 taşa. Buradan da bunu alıp bitirmek istiyorum. Kraldan da kurtulalım isterseniz. Öncelikle kralı basmadan önce isterseniz şöyle bir saldırı yapalım. Zaten ganimet çöp olacak arkadaşlar. Yani kara iksir çöp olacağından dolayı acelesi yoktur. İsterseniz şöyle bir saldırıya başlayalım. Üst tarafta çok da bir şey göremedim. Cehennem kuleleri falan hep alt tarafta. Klan kalesi alt tarafta. Rakip Türk. İşte en sevmediğim nokta budur. Ya ben sevmiyorum. Hani çoğu arkadaş, yani Türklere bakıyorum. Bana geldiği zaman dalıyorlar. Üçlüyorlar. İşte sanki dersin gavura dalar gibi dalıyorlar. Ama ben Türkler olduğu zaman böyle yüreğim el vermiyor. Ama bu savaş dalacağım çünkü ilerleme de yok. Mecbur dalmamız lazım. Şimdi şurayı nasıl kesebilirim diye düşünüyorum. Klan kalesi de çıkacak oraya atarsam. Biraz daha beklemek istiyorum aslında. Koruyucu depoyu da alsın. Oradan bir saldırımıza başlayalım isterseniz. Evet. Bir gel reisim. Orayı bir kes. Evet. Şöyle bir iki taneyi bıraktım. Şuradan şunu bırakacağım. Şöyle bırakıyorum. Şunu bıraktım. Kral, kraliçe, koruyucu, yapma bunu.
Evet, içeri doğru giriyoruz. Buraya hemen bir adet öfke büyüsü kullanacağım. Bir iki tane büyücü, arkasından birkaç tane balonumuzu, şuraya dal kavuğumuzu bıraktık. Duvar kırıcı biraz daha ilerlesin. Şuraya hemen koruyucunun özelliğini kullanıp bir tık bekliyorum. Acelemiz yok arkadaşlar. Şöyle bir duvar kırıcılarımızı da yolladık. Orayı bir temizlemek istiyorum. Belediye binasına doğru gidenler var. Evet, şuraya bir adet öfke. Orayı biraz hızlandıralım. Belediye binasına doğru giden kalmadı maalesef. Mamafi. Şuradan artık koruyucuyu da bir koruyucu demişim ya. Evet, koruyucu doğru. Koruyucuyu mu dedim de koruyucuyu aynen. Belediye binası kalacak. Ha, Türk olması bir yandan iyi oldu. Hani tekte kalırsak da zoruma gitmez. Şöyle bir dondurma büyüsü atacağım. Biraz daha bekliyorum. Biraz daha bekliyorum. Biraz daha, biraz daha. Evet, şu an belediye binasına vuruyoruz. Buradaki büyücü kulesi inmeyecek, inmeyecek, inmeyecek. Evet, güzel. Neyse. Dediğim gibi Türk olduğundan dolayı sıkıntı yok. Şurayı temizlemeyi unuttum. Hani dedim ya klan kalesi çıkar. Orada bir hata yaptım. Aslında şurada koruyucuyu bırakmadan önce şunu yapacaktım gençler. Hani koruyucuyu bıraktığımda dedim ki şurayı bir kesmem lazım. Şu bağlantıyı kesersem bizim askerler buradan bu tarafa gitmez. Ama ben gittim, onu unuttum. Bütün askerleri buradan bıraktım, buradan böyle gittiler. İşte şurayı kesecektim. Ama dedim klan kalesinden cadı falan mı çıkar? İşte ne çıkacağını bilmiyordum. Ondan dolayı böyle bir şey oldu. Neyse, sağlık olsun, dediğim gibi. Türkiye olduğundan dolayı çok da zorumuza gitmedi. Zaten kupa kasmayı da düşünmüyorum. Sezon başladı aslında. Kasacaktık lakin ilerleyen zamanlarda size anlatacağım arkadaşlar. Kupa kasmayacağım. Neden olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Şimdi öncelikle gelelim kralımızı bir 73 seviyeye yollayalım. 73 seviyemize yapıştırdık. Gelelim buradan kahraman kitabını aldık ve 73 seviye yaptık. Şimdi 63 binimiz var. Ne kadar istiyor? 238 bin istiyor. Araştırmada iksirle ilgili bir şey var mıydı? Yoktu değil mi? Kar iksirle ilgili bir şey. Evet, kar iksirle ilgili bir şey yokmuş. Tamam. Şimdi geri tekrardan gelip kralımızı 74 seviyeye yollayacağım. 74 seviyeye yolladım. Şuradan gelip 500 taşa kahraman kitabını seçiyorum. Bunu tekrardan 74 yapıyorum. Şimdi çekiç ile 75 seviye yapacağım. Neden çekici kullanıyorum arkadaşlar? Klan Ligi başlayacak. Hani Klan Ligi başlamayacak olsaydı basardım, ufak ufak yükselirdi. Ama Klan Ligi'nden dolayı kralımı ayakta istiyorum. Kral ayakta olursa hiç yoktan Klan liginde birkaç saldırı falan yaparız. Güzel olur. Ve şuradan da gelip kralı 75 seviyeye yollayıp bütün hero'larımızı max bir seviyeye getiriyoruz. Artık araştırmaya fokuslanacağız arkadaşlar. Kar iksir ürününü aldık. Altın ürününü aldık. İnşaatçı iksir ürününü alamıyoruz. Neden alamıyoruz? Geleceğim şimdi, göstereceğim. Bakalım burada başka bir şeyimiz var mı? Güç iksiri. Güç iksiri ile ilgili de işimiz yok. Kahraman yok. Evet, 2 gün kalmış zaten, bunları ufaktan ufaktan bitirelim. Burayı da bastık. Şimdi ne kaldı burada? İksir. Evet, inşaatçı iksir ürünü kaldı arkadaşlar. Onu da hemen size göstermek istiyorum. Burası tamamıyla max oldu. İnşaatçılar mevcut diyor. Artık yani alıp da bir şey de yapamayacağız. Ondan dolayı ne yapacağım? İksir ürününü taşa çevireceğim arkadaşlar. Hiç yoktan 50 taşımız gelsin. Onu da böylelikle alalım. 50 taş da buradan aldık. Burası 0 oldu. Şimdi ne kaldı? Şuradan geldik. Burayı bir toplayalım. Topla gelsin babam. Evet, duvarı da bitirmek istiyorum arkadaşlar. Duvarımız kaç tane kalmış? 4 tane kalmış. Öncelikle ben bir tane topu da 12 milyon 800 bine basıp şu toplardan kurtulalım. Topoğlu toplar sizi. Evet, şöyle geldik. Bir tane duvar bastım. 2.83. Bir tane daha basıyorum. Bir tane daha basıyorum. 8.4 ve son bir duvarım arkadaşlar. Onu da iksirle bitirip duvardan da kurtulmuş oluyoruz. Bir yaylı tuzağımız kaldı. 1 milyon 200 bin. Onu da bastık ve köy bitti arkadaşlar. Toplar bittikten sonra sadece bir yaylı tuzağın muhtemelen 4-5'e basmışız. Yaylı tuzaklar kaç oluyor? Evet, yaylı tuzak da bitmiş arkadaşlar. Zaten max'ı 5'miş. Yani sadece bir yaylı tuzağımızın bir seviyesi kalmış. Hepsini toplayıp size şöyle göstermek istiyorum. Yaylı tuzağımızı da neredeydi? Evet, şurada arkadaşlar. Hepsi 5 seviye, 8 tane. Tek bir tane kalmıştı. Onu da bastık ve şu an köyümüz max oğlu max oldu. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve gelip buradan klan oyunlarını da toplayacağım. Klan oyunlarında da şöyle yapacağım. 100 taş buradan alacağım. Yapacak bir şey var mı? Büyü. Evet, araştırmada şeyi alacağım. Araştırmayı bitirmek istiyorduk. Ya aslında dediğim gibi şey değil ama önemli değil ama hadi basalım gitsin. Aslında taşa da çeviririz. Birkaç gün sonra zaten şey olacak.
Aynen, büyüyle ilgili bir işimiz yok. Tamam. Ne yapacağız o zaman? Bir tane büyü. En pahalısı nedir? Bunların hepsi aynı değil mi? 50 taşa. Aynen 50 taşmış. O zaman bir tane engel küreği satıyorum arkadaşlar. Satıyorum gitti. Evet, şunu alacağım. Kar iksirle ilgili işimiz yoktur. Altınla ilgili de işimiz yoktur. Hızlandırmayı alıp depoları doldurmak istiyorum. Buradan bunu seçeceğim. Buradan bunu seçiyorum ve buradan da son olarak taş mı araştırma mı hazinemizi doldurmayı tercih ediyorum ve ödülleri bu şekilde topluyorum. Şimdi savaş kitabını alacağım arkadaşlar. Savaş kitabı için de gelip öncelikle araştırmayı bir basalım. Şunu bitirelim. Sonra geliyoruz tekrardan araştırma savaş kitabını seçiyoruz ve bölümü burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. İstersek bunu tekrardan basabilirim ama zaten 4-5 saldırı sonra şey yapacağım. Depoda olacak, çöp olacak. Ondan dolayı iksir ürününü kullanmak istemiyorum. Dediğim gibi hani belediye burası full bir şekilde gezmek istiyorum. Şunun ikisini de tekrardan alalım. Kahraman çekicini de aldık, oraya koyduk. Tamamdır. Neyimiz eksik? Bir kahraman kitabı, bir de her şeyin kitabı eksik. Onu da alacağım. Şunlardan da 2 tane kalmış. Onları da tamamlarız. Bu bölümlük de bu kadardı arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Hala izleyip de like atmayan arkadaşlar bir like atarsa sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir de yoruma yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.